Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Bugün 22. dersteyiz. 22. ders gördüğüm intikamın bir şeklidir dersi. Bu ders diğerlerinden biraz daha farklı bir ders. İntikam kelimesinden bahsediyoruz. İntikam kavramı giriyor. Bu kavram daha sonra farklı şekillerde önümüze çıkacak, farklı şekillerde konuşacağız. Daha fazla derinleştireceğiz ama bir ön bilgi olsun diye söylüyorum. Buradaki intikamdan kasıt sebep-sonuç ilişkisiyle alakalı. Yani bizim zihnimizde yarattığımız dünya, yüklediğimiz anlamlarla oluşturduğumuz realite, içimizde gizlediğimiz öfkeden dolayı, korkudan dolayı gördüğümüz, yaşadığımız öfkenin ve korkunun veya kederlerin yansıması olarak deneyimlediğimiz bir dünya. Yani aslında bilinçaltı dediğimiz, içimizde gizlediğimiz korku, keder, öfke neyse gördüğümüz dünyaya yansıyor ve sanki bize saldırılıyormuş, bizden intikam alınıyormuş gibi bir his yaşıyoruz. Ayrıca bir şekilde gördüğümüz dünya bize sürekli olarak saldırıyor gibi bir his içerisindeyiz ama aslında Mucizeler Kursu'nun dediği gibi bizim saldırı düşüncelerimiz gördüğümüz dünyadaki saldırıyı yaratıyor. Bu intikam kelimesini bu açıdan algılarsak daha rahat anlarız bu dersi. Dediğim gibi sonraki derslerde çok daha derin bir şekilde inceleyeceğimiz bir çalışma olacak. Ama şimdilik burada kalalım. Yani benim gördüğüm dünya, benim iç gerçekliğimin dışarıya yansımasıyla oluşmuş bir realitedir düzleminde kalalım. Bugünün dersi, zihnimde saldırı düşünceleri barındıran kişinin dünyada sadece intikamın bir şeklini görebileceğini ifade etmektedir. Kişi içindeki öfkeyi dünyaya yansıtır ve bu yüzden her an dünyanın kendisinden intikam alacağına inanır. Bu şekilde onun saldırısı kendini koruma gibi görünür. O kişi dünyaya bakışını değiştirmeyi kabul edene kadar gittikçe daha korkunç hale gelen bir döngü ortaya çıkar. O görme şeklini değiştirmedikçe saldırı ve savunma düşünceleri onu ve dünyasındaki diğer tüm insanları meşgul eder durur. Bu kişinin zihni nasıl huzurlu olabilir? Kaçıp kurtulma isteğiniz aslında bu acımasız rüyadan kaçma isteğidir diyor kurs. Her insan bu hayatta yaşarken içinde derinlerde bir yerde bir kaçma isteği hisseder. Kaçma isteği derken burada gerçeklerden kaçma, yaşadığımız hislerden kaçma, işte televizyonlar, diziler, filmler, eğlence, gece hayatı, iş, kitaplar, çok fazla kaçma yolu var. İlişkiler, öfke, hep bunlar aslında kendi içime dönmekten, kendi iç dünyamın unsurlarını bulmaktan kaçma isteğiyle dışarıya odaklandığım deneyimler. Ve aslında Kurtulmak istiyoruz, özgürleşmek istiyoruz. Kendimizden özgürleşmek istiyoruz. Kendi iç labirentimizden kurtulmak istiyoruz. Mucizeler Kursu bunun mümkün olduğunu söylüyor ve hatta bize yolunu öğretiyor. Fakat dediğim gibi ilk başta bu bize korkutucu gelebilir. Tekrar o illüzyona tutunmak isteyebiliriz. Dersleri uygulamak ve adım adım kendine rağmen, kendi korkularına rağmen devam etmek sizi bu rüyadan, bu illüzyondan özgürleştirecek olan şey. Bu rüyanın gerçek olmadığını duymak sizin için iyi bir haber değil de nedir? Bundan kurtulabileceğinizi bilmek mutluluk verici bir keşif değil mi? Yok etmek istediğiniz, nefret ettiğiniz ve elinizde olsa saldırıp yok etmek isteyeceğiniz her şeyi siz yaptınız. Korktuğunuz şeylerin hiçbiri aslında yoktur. Bugün en az 5 kez birer dakika boyunca çevrenizdeki dünyaya bakın. Gözleriniz bir nesneden diğerine, bir bedenden diğerine geçerken kendinize şunları söyleyin. Sadece geçici olanı görüyorum. Kalıcı olan hiçbir şey görmüyorum. Gördüğüm gerçek değildir. Gördüğüm intikamın bir şeklidir. Her çalışma süresinin sonunda kendinize şunu söyleyin. Benim görmek istediğim dünya bu mu? Cevap aslında çok net. Yine gördüğüm dünyaya uyguluyorum. Yani gördüğüm dünya sadece fiziki objeler veya etrafımda gördüğüm görüntü değil de gördüğüm dünya, dünyaya baktığımda gördüğüm resim neyse bu dersi ona uyguluyorum. Eminim aklınıza sorular gelmiştir veya içinizden itirazlar ortaya çıkmıştır. Lütfen yorumlara düşüncelerinizi belirtin, özelden bize yazın. Böylece size cevap verme şansımız olur. İyi çalışmalar diyorum.